Hira nerede?
Benimle hiçbir alakası yok.
Perihan. Allah kahretsin.
Teyzem Nurşah, Nurşah teyzem.
Boy desen var, post desen var, huy desen göreceğiz.
Hira, neredesin?
Ben bir depodayım ama yerini bilmiyorum.
Sakın telefonu kapatma. Neredeler?
Elimden geleni yapıyorum Orhun.
Hemen bulun şunu, hemen!
Acı çekerek gideceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.